Merhaba arkadaşlar. Ben eğitim bilimleri uzmanı, eğitim sosyoloğu Doktor Kamil Fırat. Bu videoyu hem bilgi verme amaçlı hem de sohbet, dertleşme amaçlı olarak planladım açıkçası. Öncelikle eğitimle sosyoloji arasında çok yakın bir ilişki var. Yani eğitim sosyologları, hatta eğitim felsefecileri, hatta psikologları yıllardır şunu tartışıyorlar. Hayat değişiyor, koşullar değişiyor. Peki bu koşulların değişimi eğitimi nasıl etkiliyor? Bu durumda eğitimde değişmeli mi? Eğitimin bu değişimdeki rolü nedir? Eğitim mi değişimi tetikliyor? Değişen koşullar eğitimin değişmesini zorunlu mu kılıyor? Tavuk mu, yumurta mı? Tartışmamız bu. Şimdi tabii ki Türkiye'de de son derece dinamik bir gündem var, değil mi? Sürekli değişen sınav, sürekli değişen içerik gibi tartışmalarla karşı karşıyayız. Peki değişim tabii ki zorunlu. İçerik de değişebilir, kapsam da değişebilir, ağırlıkları değişebilir. Bazı konuları artık hiç anlatmayabiliriz de. Değil mi? Çünkü eğitim bizi hayata hazırlıyor. O halde koşullar değişince eğitim de değişir. Tartıştığımız şey bu değil. Peki ama bu planlanamaz mı bir ölçüde? En azından planlanamaz mı? İçeriği, kapsamı. Bakın eğitim sosyologları şunu tartışıyor. Eğit, değişimin hızı. Değişim hızlı mı olmalı, yavaş, efendim yavaş mı? Kapsamı yüzeysel mi olmalı, derin mi? Yönü ileriye dönük mü, geriye dönük mü? Bunlar önemli tartışma konuları. Biz bu noktada ne yapabilirdik ülke olarak? Efendim bu değişen şartlara uyar, uygun olarak üniversiteleri işin içine katabilirdik, sivil toplumu katabilirdik, istişare edebilirdik, müşavere edebilirdik. Bir takım değişiklikleri zamana yayabilir, herkesin bu sürece hazırlanmasına imkan sağlayabilirdik. Ama bunların hiçbiri olmadı. Şaşırdık mı? Hayır. Bu ülkede artık pek şaşırmıyoruz galiba. Peki bu değişimlerin arka planında ne var? Ne oldu? Önce onu görelim mi? Değerli arkadaşlarım, önce ne oldu biliyor musunuz? Önce olan şey şu. Efendim, öğretmen olmanın esasları, yasası değiştirildi. Artık öğretmenler devlet memuru kategorisinde değil. Böyle düşünebilirsiniz. Peki öğretmenlik mesleği kanunu yasallaştı. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı bu yasa artık çok sık karşınıza çıkacak. Peki bu yasada öğretmen olmanın efendim esasları yeniden belirlendi. Çok kapsamlı bir yasa. Öğretmenlerin seçimi, yetiştirilmesi, atanmaları bu yasada yeniden düzenlendi. Bu yasanın kapsamına giren çok önemli bir unsur daha var. Nedir o? Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması. Hmm, görevleri, teşkilat yapısı zaten bu sınavda, yani meb A G S sınavında bize sorulacak konu başlıklarından biri de bu kanun.
Peki bu kanuna göre artık öğretmen olmak için K P S S'ye girmemize gerek yok. Artık K P S S'ye girmeyeceğiz. Hocam neye gireceğiz? M E B A G S'ye gireceğiz. Peki M E B A G S'ye girdik. Bu konuda bilgi vereceğim. Ve muvaffak da olduk. Hah, işte o zaman Milli Eğitim Akademisi'ne, Öğretmenlik Akademisi ama mevzuattaki adı M E B Akademisi'ne girmiş olacağız. Peki bu akademi hakkında birkaç şey vurgulamak istiyorum. Hocam bu bir hazırlık aşaması. Yani burayı kazanan arkadaşlarımız aday öğretmenlik vasfıyla burada öğretmenliğe hazırlanacaklar. Peki ne kadar sürede hocam? dört eğitim öğretim döneminde efendim hazırlanacaklar. Bu kural dört. Ve devamında şöyle diyor. Ancak belli yeterlilikleri varsa bu süre üç dönem de olabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Muhtemelen şu kastediliyor. Eğitim fakültesi mezunu iseniz, o halde dikkat, öğretmen olmak için eğitim fakültesi mezunu olmak artık bir kural değil. Hatta bir istisna. Bunu altını çizmek istiyorum. Peki bütün bunlar olurken eğitim fakülteleri ne yapıyordu? Bilemiyorum. Bilemiyorum. O halde bu ne demek? Bu şu demek. Artık Milli Eğitim'in belirlediği kaynak lisans programlarından herhangi bir öğretmenimiz ya da herhangi bir kişi, efendim pedagojik formasyonu olur olmaz bunun hiçbir hükmü yok. Efendim M E B A G S'ye girerek akademiye yerleşebilir. Ama benim, ben eğitim fakültesi mezunuyum. O zaman sen dört dönem değil üç dönem burada eğitim görebilirsin. İstisna bu. Bunun altını çiziyorum. Peki hocam akademinin içeriğinde ne var ya, nasıl bir eğitim göreceğiz? Güzel bir soru. Tahmin, çünkü ona ilişkin hiçbir veri yok. Tahmin, muhtemelen öğretmenlik meslek bilgisi ve özel alan eğitiminin ön planda olduğu bir eğitime tabi tutulacaksınız. Peki bunun teori ve uygulama olmak üzere iki boyut olacak. Aslında bir tür pedagojik formasyon gibi, farkında mısınız? Yani dört yıl eğitim fakültesi efendim okumuş, mezun olmuş öğretmenimiz burada tekrar benzer şeyler yapmaya devam edecek. Efendim her bir teori sınavından iki sınava gireceksiniz. Bunun efendim aritmetik ortalaması alınacak ve bunun ağırlığı efendim yüzde kırk olacak. Uygulama efendim boyutundaysa staj olarak bunu düşünebilirsiniz. üç değerlendirme olacak. üç değerlendirmeyi de üç ayrı birim yapacak. Ayrıntıları sonra anlatacağım. Peki onun da yüzde altmışı alınacak. Böylece akademiden mezun olurken bir başarı sırası oluşturulacak ve bu sıraya göre de atanacaksınız. Bütün hikaye bu. Bütün efendim işin özeti bu. Peki o halde siz M E B Akademisi'ne girmek için önce aday öğretmen olmak için önce bir sınava gireceksiniz. Nedir bu sınav değerli arkadaşlarım? M E B A G S.
Yeni sınavımız bu. K P S S out, meb A G S in. Peki meb A G S'nin efendim kapsamında ne var? Milli Eğitim'in duyurusunu efendim baz alırsak ve efendim onun geçerli olacağını düşünürsek ki düşünmek istiyorum, hala bunu düşünmek istiyorum. Bu sınavın iki boyutu var. Özel alan bilgisinin efendim sınandığı Ö A B T elli sorudan oluşacak ve ağırlığı da yüzde elli olacak. Peki burada soru sayısı azalmış durumda değil mi? Peki hocam bu bize bir işaret mi? Yani konular acaba hafifleyecek mi? Böyle bir, bir takım efendim iddialar, dedikodular var ama henüz bunları söylemek için erken. Peki bir sınavımız daha var. A G S. Akademiye giriş sınavı. seksen sorudan oluşuyor. Peki hocam genel kültür yetenekli bir sınav var mı? Yok. Eğitim bilimleri? Hayır, eğitim bilimleri kaldırıldı. Onların içeriklerinin bir kısmı bu sınava yedirilmiş gibi görünüyor. Peki A G S içinde ne var hocam? Sayısal ve sözel yetenek var. Peki sayısal yetenek aklımıza bir miktar matematik becerilerini, sözel yetenekte bir miktar Türkçe becerilerini getiriyor. Ama ağırlığını, içeriğini henüz bilmiyoruz. Tarih, hocam tarih bir derya. Hangi tarih? Genel tarih mi? Yakın tarih mi? Bilmiyoruz. Onun için belirsiz, ağırlığı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Türkiye coğrafyası ağırlığını bilmiyoruz ama net olan, içerik olarak net olan e, tek sanki ders Türkiye coğrafyası gibi görünüyor. O halde bu size göz kırpıyor, beni çalış diyor sanki, ne dersiniz? Peki kapsamda başka ne var değerli arkadaşlarım? Eğitimin temelleri diye bir dersimiz var ya da içerik var. Peki ağırlığı ne? Bilmiyoruz. İçinde ne var? Bilmiyoruz. Eğitimin temelleri bazı üniversitelerde eğitime giriş dersi olarak karşımıza çıkar. Bazı üniversitelerde ana bilim dalı olarak karşımıza çıkar. Bazı kitaplarda kitabın ismi olarak karşımıza çıkar. Bazılarında konu başlığı olarak, yani bir alt bölüm olarak karşımıza çıkar. Ne olduğunu, yani bununla tam olarak neyin kastedildiğini henüz bilmiyoruz. Ama tahmin. Hocam eğitimin temellerinde hukuki temel var. Değil mi? Yani eğitim aynı zamanda kurallara göre yapılan bir şey. E, hukuki temel mevzuat başlığıyla karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi ayrıca bir mevzuatımız var. Ona birazdan temas edeceğim. Hocam felsefi temel var. Çok doğru, eğitimin felsefi temelleri. Aklımıza daha çok burada program geliştirme, akımlar vesaire gelebilir. Program tasarıları. Hocam psikolojik boyutu var. Çok güzel. Eğitimin psikolojik boyutu. Aklımıza daha çok ne gelebilir? Gelişim, öğrenme kuramları gelebilir. Sosyolojik boyutu var, tarihsel boyutu var. Bilim boyutu var. Bireyi tanıma teknikleri, bilimsel araştırma, veri toplama, ölçme, değerlendirme, o da buraya girebilir. Ama giriyor mu? Girdirecekler mi? Yoksa bambaşka bir şey mi olacak bilmiyoruz. Şu anda görüyorum. Yani bir program hocası bunu rahatlıkla anlatabilir. Yani eğer yüzeysel bir içerikle karşımıza çıkarsa evet, bunu herhangi bir hoca rahatlıkla anlatabilir. Ama Eğer gerçekten psikoloji, felsefe, efendim sosyoloji boyutu ayrıntılı olarak sorulursa tabii ki o dersi birçok öğretmen anlat, yani aynı anda işbirliği yaparak anlatmak zorunda kalacak. Bunu henüz bilmiyoruz. Biz de Tekrar Akademi olarak henüz bu noktada karar vermiş değiliz. İçeriği gördükten sonra efendim bir karar vereceğiz. Peki burada net olan bir şey daha var. Türk eğitim sistemi ile ilgili mevzuat. Bakın görüyorum sağda solda, duyuyorum, şaşırıyorum. Yani bir belirsizlik var. Bunu efendim imkana dönüştürmeye çalışanları da görüyorum. Değerli arkadaşlar, mevzuat demiyor. Bakın hepimiz biraz Türkçe biliyoruz değil mi? Türk eğitim sistemi ile ilgili mevzuat. O halde anayasa değil. Anayasanın eğitimle ilgili maddeleri. O halde hatta bu mevzuatın da bir kısmı bakın İlköğretim ve Eğitim Kanunu. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Çok taze yasalaşan yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu. Bakın gördüğünüz gibi mevzuat son derece sınırlandırılmış durumda. Çünkü bunun dışında da bir sürü öğretmenliğe eğitime ilişkin mevzuat var. Onlar buraya alınmamış. O halde bırakın genel mevzuatı, eğitimle ilgili mevzuatın bir kısmı da buraya alınmamış, daraltılmış. Dolayısıyla bunun ağırlığını bilmiyoruz. Ama içeriğinde netiz o halde. Şimdi empati kuruyorum. Kendimi bu sınava hazırlanmak durumunda hisseden öğretmenlerim adına sesi düşünmek istiyorum. Hocam neye çalışmalıyım? Bu durumda Ö A B T'nin efendim ağırlığı önemli. İçeriği de yaklaşık olarak net. Yani ne bir kapsam değişikliğine ilişkin bir vurgu olacak mı belirsiz. Ama esas olarak orada neyin olduğunu biliyoruz. O halde Ö A B T'ye çalışmaya devam. Hocam Türkiye coğrafyası net, çalışmaya devam. Mevzuat net. O halde bunu artık çalışabiliriz. İşte ben de bunun efendim müjdesini vermek istiyorum burada. Değerli arkadaşlarım, Türk eğitim sistemi ve Türk eğitim sistemi ile ilgili mevzuat başlığı altında bir efendim serimiz olacak. Bu seride ben hem tarihçe hem de Türk eğitim sisteminin belirlenmiş mevzuatı çerçevesinde efendim bir takım videolar çekeceğim ve size yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, peki bunun dışında Tekrar Akademi olarak o platform adına bir takım şeyler söylemek istiyorum. A G S, bakın şu anda gördüğünüz gibi ağırlıklar, içerikler belirsiz, bu konuda net bir şey söyleyemiyoruz. Bu konu ağırlıkları, içerikleri açıklandıktan, netleştikten sonra eli kulağında olmalı, öyle zannediyorum. A G S kapsamındaki tüm dersler için konu anlatımı, soru çözümü ve yıl sonu tekrar videolarını platform olarak çekeceğiz ve Tekrar Akademi YouTube kanalına bunları yüklemiş olacağız. Onun için bizi takipte kalın, efendim izlemeye devam edin. Değerli arkadaşlarım, Bu videoda bir efendim tanışmış olduk, dertleşmiş olduk. Efendim belli olan ve belli olmayan noktalar üzerine durduk. Sonraki videoda artık Türk eğitim sistemi ile ilgili mevzuata başlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle daha umutlu bir dünyada, Türkiye'de, sokakta, evde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.